World Cup War of the Giants'ta yine Almanya Arjantin karşısında. İyi ekranı falan aynıydı. Şifreyi paylaşıyorum. Hemen Kaltz'la Schester'ın yerini değiştirelim. Haydi bakalım, bu sefer inşallah bu maçı kazanacağız. Geçen maç hiç talihimiz yanımızda değildi. Ve Galvan vardı rakipte. Her türlü atağımızı engelledi tipini dürttüğüm. Schneider'ın olmayışı büyük kayıp. Müller'in olmayışı büyük kayıp. Hani bizimki normal şuttan gol yiyor. Ben rakip kaleciye özel şutlarla bile zor gol atıyorum. Galvan defansın dibinde duruyor adam. Buranın ağası benim diyerekten. Şöyle bak, 7 numara bomboş orada. Yerdir. Diaz'a bak lan nasıl koşuyor. Schuster atalım. Mr. Schuster. Bir çalım. İçimden geçirdim aslında, biliyor musun dedim. Keşke ceza sahasında olsaydı. Evet, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Seni buraya koyalım. Ve topspin pas. Kuma. İndir. Gel lan. Atın intikamı. Güle güle. Bu sefer topu ağlarda bulduk. Koçum. Akıllı olacaksınız. Tan tan tan. Sen power takıl, sen pas kes. Hadi bakayım. Aferin. Lan bu nereden çıktı ya? Argentina Golden Kombi. Belki direğe çarpar. Nerede? Gol attık. Dakikasında cevap geldi Juan Diaz'dan.
Mr. Chester. Kaltz. Takım deli gibi pas yapıyor şu an yani. İlginç. Hadi ileri, ileri. 2 numara. Kime pas atayım ki? 10 numaraya atalım bir. Haydi bakayım Kürdanlı reis. Bak bak. Galvan'a bak nasıl koşuyor. Chester. Şeyi boş gördüm. Margası. Galvan belasından bir kurtulabilirsek. Pas atak şimdi tam o güzergahta olduğu için tehlikeli olacak. Gel bakayım. Bir çalım. Oğlum bildiğin içerisi Arap saçı. İki kişi geldi. Bir çalım daha atsak sonra bir şey yapsak. Çıkardı. Hadi bakayım çak şutu. Kale boş. Oyuncu. Çak kardeşim. Hadi bakayım. Lan yine mi direkt? Lan bu direklerden çektiğimiz nedir ya? Ey yüce yaradan. Nedir bu direklerden çektiğimiz? Dalın lan. Topu bir kapsaydım belki bir şey olabilirdi. Almanya'nın defansif açığını Müller kapatıyordu ama Müller yok. Aha işte. Herif çalımlara başladı. Diaz var, Pascal var. Lan geçen seferkinin aynısı olacak ya. Aha. Çıkar. Geçen sefer de top direkten döndü, gol attılar. Bu sefer de aynı şekilde oldu. Ya oyuncu çizgiden çıkarmıştı pardon. Yani şey aynı şey. Mantık aynı mantık. Sıkıldım arkadaş ya. Bu ne ya? Bizim yüzümüz hiç gülmeyecek mi lan? Bu da mı gol değil ya?
Zaten defanslarında ayı gibi bir adam var. Tam diyorum onu geçtim. Ulan başka bir şey çıkıyor. Şaka gibi ya. Şöyle ver kaç. Pas kes pas bakalım. Dokunma lan topuma. Sen git kıvırcık saçlarınla oyna. Kaltza verelim. Ben adamı kendime çekmek istiyorum. Herif direkt Margas'ı şey yapıyor. Tam da aklımda Margas var. Çünkü Margas'ı hiç kullanmadım ilk yarıda. Güle güle. Heh. Bak orada adam bomboş. Havadan gelsin canım. İşte hayattaki şansım böyle gençler. Yani böyle bir şey olamaz. Fake atsak. Çak lan, ne yapalım artık. Belki vurdurmaz. Hadi. Lan adamları ablukaya aldık. Gol atamıyoruz ya. Aa, fake. Hadi oğlum bak kale boş. Hadi canım delirtme beni hadi. Ha işte tipini dürttüm çıktı ortaya. Oğlum çakın şu kaleye şutu lan. Vöh ulan nasıl yetişti son dakika. Vallahi sevinemiyorum bu gole ya. Böyle olmaz. Kara bahtıma yanayım ya. Kahve güzeldi bu arada. Dalın. Chester bayağı yoruldu. İlk yarının yıldızı adam. Ulan sizin de sıfatınızı bir de özel oyuncuyum diye geçiniyorsunuz. Yani özel oyuncu dediğin topu yakalar, ne bileyim sarsar, böyle oyunculardan çalım yemeyen adamdır özel oyuncu, tamam mı? Ha işte şimdi golü de yiyeceğiz. İlk yarıya, ikinci yarıya daha doğrusu mağlup başlamayalım kardeşim hadi. Bitiriyorsan bitir hadi. Bitirmiyorsan ver bize atak yapalım bak. Bir gol daha atabilirim. Gazdayım. Çıkar işte. Lan çıkarmasaydı benden sağlam bir şey yerdi yani. Anladınız siz. Bitir ulan bitir lan.
Evet. Hadi bakalım ikinci yarıda neler olacak. Kay. Bunların ne yapacağı hiç belli değil ha. Lan sen çıkma be oğlum. Senin power takılın var. Ha işte. Kas dokunamıyor. Diğer oyuncu dokunuyor. Nasıl bir mantıksa artık. Aha. Adam bastı Nescafe'yi kendine. Kafein patlaması yaşıyor. Kaltz koş oğlum. Senden başkası durduramaz onu. Sen de al, sen de al, sen de al. Hadi bakayım dalın. Amacım buydu. Öbür türlü aşağıda olacak yoksa. Aha. Böyle de aşağıda oluyoruz. Fark etmiyor. Hadi koçum direkt olsun. He. Oğlum pes edersem ne olayım? Tamam mı? Ama hızlı bir şekilde atak yapmak lazım. Haydi koçum. Vargas. İçeride Galvan var. Dikkat etmek lazım. Tamam. Heh, tamam bunu geriye aldık mı gerisi kolay. İndir. Bir çalım. Bir şut. Aha uçtu. Aha penaltı. Güzel. Ah lan ah. Kaltz neredesin? Üzerine atıyorum ben. Ha ha ha. Kötü adam gülüşü. Hadi koçum. Yersin sen. Aslansın. <laughs> Çılgın tangoculara karşı. Şöyle biraz pas yapalım. Kafa kafaya gidiyor. Şöyle bir verkaçlarla sıyrılalım ha. Güzel. Oo, bayağı iyi sıyrıldık ve birkaç oyuncu aşağı arkada kaldı herhalde. Kaltz var. Margas. Adam uçuyor moruk. Fake atsak. Out'a gidiyor. İndir. Güzel. Havadan pas atsak. Oğlum bu oyuncu bir gol atsın lan. Lan bir top havadan gelmiyor mu? Aynı şey iki kere olmaz. Fake. Out'a gidiyor. Pas atsak. Şöyle yapalım. Havadan git. İndir. Hı. Ha ha ha. Verir miyim lan o topu? Şuraya atalım. Çok riskli bir yere pas gerçekten. O atarken de hissettim zaten. Enayi gibi topu kaptırdık. Dal. Geri zekalı da bir top havadan gelmedi ya. Hadi dal. <laughs> Maç uzatmalara gidecek havasında. Hadi oğlum Allah'ını seven bir defansa gelsin. Çıkar bu topu. Çıkar. Heh. Bana gelsin. Bana gelse hata gireceğim ya. Adamlar iyi geliyor. Fake attı. Bana gelsin, bana gelsin. Lan kalecinin kötü görünmesine gerek yok. Kalecimiz zaten kötü bir kaleci. Cümle alem öğrendi zaten bunu. Bak. Aha, hapı yuttuk. Adamlar artık bildiğin şov yapıyorlar.
Yani bunu da yersen artık ne diyeyim. Ki özel bir şut yiyebilir. Püh senin sıfatına lan. Ulan en güzel maçlarımın katilisin be kaleci. Ne diyeyim ya. Rakipte fıstık gibi kaleci var. Bizde boşuna demiyorum arkadaş. Kökten yağmur yağsa kafama dolu düşer. Şöyle bir verkaçla bir sıralım mı? Açalım. Güzel hadi. Margaso gol atacak. Çak kafaya hadi. Haydi bakalım. Son dakikalar. Topu kaparsam kazanma ihtimalim var. Topu kapamazsam yandım zaten. Çünkü gol atarlarsa, gerçi oyun durdu biraz ama. Oğlum biri çıksın şu topu sarsın ya. Tusu'yu seviyordum o konuda. San Paulo'da falan çıkıyordu lak diye topu kazanıyordu yani. Ye bunu hadi. Oo. Değerleri arttı. Güle güle. Çok güzel. Schuster neredesin? Uzatmalara da gidebilir. Şak lan. Olan olsun abi. Gidene kadar maç biter çünkü. Haydi. Gol be! Çok güzel. Nefeslerimizi tuttuk artık. Hakemin düdüğüne bakıyoruz. Yılmaz Vural'ın o Cüneyt Çakır'a bakışı var ya. Ben de öyle bakıyorum şu an hakeme. Koş koş. Pas kes. Hah. Bitti maç herhalde. İnşallah yani. Bazen devam ettiriyor çünkü. Ve maç biter. Güzel maçtı gerçekten. 9 gol oldu lan maçta, daha ne olsun. Japon yeterli. Saoda, Shito, Misugi Matsuyama falan. Ya Maso ne ayak abi? İlginç.
Evet dostlar, güzel bir maçı geride bıraktık. Şimdi kadroya bakmak istiyorum bir müsaadenizle. 16 level. Maşallah maşallah. Tsubasa'da da yok yok ha. Mita. Doğru, bu maçta var. Misaki nerede? Gözlerim Misaki'yi arıyor ama Misaki'yi göremedi. Masuo yerine Misaki olsa daha mantıklı. Diyeceğim de adam zaten sakat lan. O, şimdi yeni aklıma geldi ha. Masuo etkisiz eleman ya. Onun yerine kim olsun? Ulan bunu diyeceğim hiç sanmazdım ama Ishizaki ondan iyidir be. <laughs> Vallahi bak. Çünkü Ishizaki'yi buraya alırsın. Oraya da şey yaparsın yani. İşte Matsuyama'yı koyabilirsin, Misugi'yi koyabilirsin. Keyfi durumuna kalmış. Bakalım şu. Evet dostlar, güzel ve bir o kadar da çekişmeli bir maçı geride bıraktık. Bir sonraki maçımız Japonya'nın gruptaki kaçıncı maçıydı lan bu? Şimdi şey maçını gösteriyorlar. Meksika maçı. İlk açılış maçı zaten. Espadas'la işte mücadele ediyorlar falan. Hatta işte oyuncular sakatlanıyor vesaire. Tachibana kardeşin olmaması lazım o zaman bu maçta. Onun dışında Uruguay maçında işte bayağı gollü geçiyor. Onun öncesinde İtalya maçını mı gösteriyorlar? Sonra mı gösteriyorlar? Onu tam hatırlamıyorum ama 2-0 falan bitiyordu herhalde. 2-0 mı 3-0 mı ne? Neyse. Güzel bir maçtı. Zorlayıcıydı. Bir sonraki maçımız Japonya-İtalya. O maça kadar kendinize çok iyi bakın.